Merhaba sevgili dostlarım. Yaso'nun Tarot Günlüğü kanalına hoş geldiniz. Ben Yasemin. Umarım çok iyisinizdir sevgili dostlarım. Bugün yine sizlerle özel bir açılım yapacağız. Aklınızdaki kişi sizden ne saklıyor diye soracağız sevgili dostlarım. Herhangi bir ilişki tipine niyet etmiyorum bu açılımda. Küs, ayrı, dargın, devam eden ilişkiler olabilir, platonik olabilir, üçlü ilişki yaşıyor olabilirsiniz. Siz lütfen kolektif bir açılım olacağı için siz lütfen size uyan kısımlarını alıp kabul edin. Uymayanları değişip dönüşmesi için evrene gönderebilirsiniz sevgili dostlarım. Dediğim gibi zamansız bir zamana niyetiyle bu okumayı gerçekleştireceğim. Siz denk geldiğiniz anda bu enerjiler aktif olacak sevgili dostlarım. Bu arada kanalıma yeni gelen dostlarım önce hoş geldiniz. Öncelikle burada, sonra burada hepinizin yeri hazır eski dostlarımla beraber. Bu arada bu kanal yeni gelen dostlarım için söylüyorum. Bu kanal tamamen kolektife hizmet etmek amacıyla kurulan bir kanaldır. Bu kanalın gelirinin tamamı sokak canlıları için gidecektir sevgili dostlarım. Bunun da bilgisini aktardıktan sonra şayet bireysel bir bakım isterseniz ben WhatsApp üzerinden görüntülü olarak seans yapıyorum ve benim seanslarım 1 saat sürüyor. Hayatınıza dair her şeyi orada sorabilirsiniz. Ben aynı zamanda yaşam koçuyum. Numeroloji, astroloji, yaşam koçu ve enerji okumasıyla aynı zamanda biyoenerjist ve <laughs> çok yönlü bir insanım. Orada bir sorun gördüğüm anda kesinlikle çözüm odaklı yaklaşıyorum. Diyorum ki şunu şu şekilde çözebiliriz şeklinde size öngörülerle, çalışmalarla katkı sağlıyorum ki sevgili dostlarım, bu size sağladığım ilmi bilgilerim için herhangi bir ücret talep etmiyorum. Sadece bakım ücreti alıyorum. Bunun da bilgisini aktarayım canlarım. Bu arada yani herhangi bir soru sınırlaması hiçbir şeyim yoktur. Kalbinizden ne geçiyorsa, neyin işin içinden çıkamıyorsanız benimle paylaşabilirsiniz sevgili dostlarım. İlmim, bilgim doğrultusunda size katkı sağlarım canlarım. Şayet bireysel bir bakım isterseniz 0553 648 06 79 numaralı telefonla bana ulaşabilirsiniz canlarım. Direkt ben çıkıyorum. Şimdi canlarım, aklınızdaki kişi ve size niyet ediyorum. Zamansız bir zamana en doğru bilgileri almaya, kanal olmaya niyet ediyorum. Şu anda aklınızdaki kişi, şu anın enerjisinde aklınızdaki kişinin size karşı enerjisi nedir diye soralım. Mutluluk geldi canlarım maşallah. Bir istek veya özlemle ilgili bir durumun yerine gelmesinden duyulan sevinç, güzel zamanlar, huzurlu bir dönem, mutluluğa duyulan özlem ve arzu dedi. Sanırım size dair mutlu olduğu bir süreç içerisinde. Peki canlarım, sizin ona karşı enerjiniz nedir dediğimizde yanılsama geldi canlarım. Bazı gerçeklerin sudaki yanılsamasını hakikat zannetme, yanılma, olanı olduğu gibi görememe dedi. Hani bizim soru başlığımız vardı ya, bu bizden ne gizliyor? Yani aklımdaki kişi bizden ne gizliyor? Orada bir şeyleri öğrenmemiz lazım. Yani bildiğimiz, şu anda bildiğimiz şeyler aslında gerçek olmayan şeyler. Bakalım.
Peki ortak enerjinizde ne var diyelim. Sıradanlık geldi. Dün de yine gelmişti. Sıradan yaklaşımlar, basit ve rahat bir hayat arzusu, fazla beklentilerden kurtulma, arınma, sıradanlaşma dedi. Aslında ikinizin de hayatta yani çok böyle hani mal mülk değil de böyle normal standart insan seviyesinde bir yaşam arzusu içerisindeymişsiniz canım. Şimdi gelelim aklınızdaki kişinin size karşı öncelikle düşüncelerine bakalım. Bugün aklınızdaki kişi uyandı, sabah gözlerini açtı ve sizinle ilgili neler düşündü? Bakalım canlarım. Size dair neler düşündü? Bakalım bakalım. Şimdi bakalım aklınızdaki kişi sizinle ilgili neler düşünmüş? Şöyle yaparsam sanırım görünecek. Bir karar alması gerekiyormuş. Siz neden küstünüz böyle? <laughs> Bir şeylere küsüşmüşsünüz. Bakalım bakalım. Önünü göremediği bir süreç var. Bunu biraz daha detaylandıralım. Evet. Bakalım sevgili dostlarım. Şimdi aklınızdaki kişi sizinle ilgili bir konuda ya risk almaktan korkmuş ya da risk alarak bir karar vermiş. Tamam mı? Şu an gene ağır süreçler içerisindeyiz canlarım. Şimdi aslında güzel geldi. Şöyle söyleyeyim. Aklınızdaki kişi sabah uyandığında sizinle ilgili bu geçmiş süreçlerde yaptığı bir şey olabilir. Sizinle ilgili bir konuda bir risk alarak, yani kumar, yani belki sizi kaybedeceğine bile bile bir karar aldı. Bir şey yaptı, bilmiyorum. Burada hani kumar nedir? Kazanıp kazanmayacağını bilemediğin bir süreçtir. Yani bu insanda evet şöyle söyleyelim. Burada kayıp kartı geldi. Yani sizinle ilgili bir karar almış, bir risk almış, onu düşünmeden yapmış. Yani aldığı karar düşünmeden hareket etmiş ve orada sizi bir şekilde kaybetmiş. Ve şu an neden böyle kendi kendine triplere girmiş, yani hem suçlu hem güçlü dediğimiz bir süreç içerisinde. Siz bu insana beklediğiniz bir adım varmış anladığım kadarıyla. Bunu çocuk enerjilerde demiş ya, karar aldım, yapacağım falan, aslında karar almış olabilir, riske atmış ama atmış olabilir ama küçük çocuk enerjilerinde bunu yapmış. Siz de bunun üzerine konuşmuşsunuz. Evet, bunun üzerine de aklınızdaki kişi size hem sizi kaybettiğini anlamış hem de size küsmüş. Hem suçlu hem güçlü dedikleri bir süreç var ya, aynen böyle bir süreç içerisinde. Şu an merkezde diyor ki evet bugün güne başladı, diyor ki tamam diyor, ben diyor farkındayım.
İşin içinden çıkamadığımız süreçlerimiz oldu. Hani araya farklı enerjiler karışmış olabilir, bir şeyler var. Yani yolunda gitmeyen bir şeyler var. Ben diyor şu an diyor bir çıkmazın içerisindeyim. Bu sorunlardan evet çıkacağım ve bunun bilgisini de sana aktaracağım diyor. Sürekli diyor kafamda korku, kaygı, endişe barındırıyordum. Önümü göremediğim süreçlerim vardı. Artık diyor tamam karar aldım. Gerçekten ruhuma, içime döndüğüm zaman bir karar aldım. Diyor ki ben diyor o korkularımı artık mezara gömeceğim. Ve düşünüyorum, taşınıyorum kendi ruh benliğime döndüğüm zaman diyor her şeyi artık çözüme kavuşturacağımın farkındayım dediği bir süreç içerisinde. Yani güne böyle aslında çözüm odaklı başlamış aklınızdaki kişi. Fidel ne oldu? Fidel koşturuyordu. Yani sizinle bunları düşünmüş. Sizinle ilgili bunları düşünmüş. Bakalım. Bakalım, bakalım. Peki kalben size karşı hisleri nelermiş? Bunları soralım. Kalben aklınızdaki kişinin size karşı hisleri nelerdir? Şimdi kalben bu insanın size karşı hisleri nelerdir soralım canlarım. Bu insan sizi kesinlikle paylaşmak istemiyor. Bunu söyledi. Fidelcim hoş geldin bebeğim. Hoş geldin anneciğim. Ne oldu? Fidel bir şeylerden kaçıyor ama neyden kaçıyor anlamadım. Biliyorsunuz kediler perdeleri olmayan varlıklardır. Dünya üzerinde hepimizin şöyle söyleyeyim perdeleri var. Hani bu cinni varlıklara göre onlar bizi göremezler. Müsaade edildiği sürece onlar görürler. Ya da bir akit, bir sözleşme imzalanırsa kediler de Allah'ın en saf sevgisi olduğu için gözlerinde perdeler yoktur. Ve bu alemde biz cinlerle beraber yaşıyoruz. Siz farkındasınız <laughs> ya da değilsiniz bilmiyorum ama bu böyledir sevgili dostlarım. Ve her yerdeler. Gerçi gündüz olmazlar ama değil mi Fidel? Fidel bir şeyler kovalıyor. <laughs> Görmediği varlıkları kovalıyor. Ve inanılmaz koruyuculardır. Yani sahiplerini gerçekten o evin enerjisini, her şeyini önce şifalandırırlar, korurlar. Böyle bir güzel şeyleri vardır kedilerin. Şimdi canlarım. Ve Allah'ın en saf sevgisi. Evet. Çok muazzam bir şey canlarım. Kalben size karşı hisleri nelerdir dediğimde bana bir şey anlattı. Yaşadığınız süreci anlattı daha doğrusu. Dedi ki Ben dedi şu an işin içinden çıkamadığım süreçlerim var. Bunun farkındayım dedi. Seni dedi kesinlikle kimseyle paylaşmak istemiyorum. Yani bir kıskançlık enerjisi olduğunu düşünüyor. Ya da sizin hani ne bileyim normal arkadaşınızla bile görüşseniz bunun altında kesinlikle bir şey arayan bir insan. Aslında bu insan şöyle söyleyeyim, sizin üzerinizdeki gücünüzü yitirmiş. Hani bir kumar oynamış, bir risk almış dedik ya, yani bir şey yapmış orada. Siz arkanızı dönüp gitmişsiniz ama bir yere, aynı yere yerleşmek mevzusu olabilir. Yani bir şey yerleşmekle ilgili bir mevzunuz varmış sevgili dostlarım. Ben diyor hani kendi hatamdan dolayı aslında kılıç onlusu geldi. Yani siz ona kılıçları saplamadınız, tamam mı? O gitti kendisi kılıçların üstüne oturdu yani resmen. Öyle olmuş. Çünkü dedi ben dedi iki durumu, iki insanı, iki olayı aynı anda idare ediyordum dedi. Ondan sonra ben yolumu kaybettim dedi. Ne var Doruk?
Olamaz zaten.
Defol git Doruk. <laughs> Şimdi aynı durumu, aynı insanı, bir şeyleri aynı anda idare etmeye çalışıyordum. Hatta ben dedi senin arkandan iş çevirdim, biraz tilkilik, kurnazlık yaptım dedi. Ve burada dedi aslında nasıl derler, kendi ayağına kendisi kurşun sıkmış gibi bir durum olmuş. Ve burada bir aslında sizin ilişkiniz de böyle bir sınavdan geçmesi gerekiyormuş sevgili dostlarım. Şu anda diyor ki hani duygu durumu nasıl dediğimizde şu anda sanırım aranızda bir kayıp var. Diyor ki ben diyor ölüm acısı gibi acı yaşıyorum dedi kendisi. Elçiye zeval olmaz. O ne söylüyorsa ben de onu anlatıyorum size sevgili dostlarım. Bir de babalığıyla ilgili bir mevzu. Bir baba, baba olan birisi, baba olan birisi. Şu an babalığıyla ilgili bir mevzu var. Ya da baba. Nedir bu? Nedir bu? Bir hırsızlık, bir para, bir eylem. Şimdi canlarım, ya kendisi bir baba ya da baba olan bir insanla, bir şahısla önünü göremediği bir süreç içerisinde. Yani hayatındaki birçok şeyi bu durumdan dolayı böyle durdurmuş. Yani şu anda eylemsiz kalmak durumundayım dediği bir sürecin içerisinde canlarım. Elçiye zeval olmaz. Peki şunu soralım. Böyle evirdi çevirdi ya. Şimdi öncelikle sizi seviyor mu diye soralım. Aklınızdaki kişi sizi seviyor mu? Direkt soralım. Sonra da sizden ne saklıyor buna bakalım. Bakalım bakalım. Aklınızdaki kişi. Direkt soracağım yani. Evirip çevirmek yok. Duygun ne <laughs> demeyeceğim. Çok özür dilerim, bir kahve içeceğim. Şimdi aklınızdaki kişi sizi seviyor mu? Sizi seviyor mu? Aklınızdaki kişi sizi seviyor mu? Oo, narsist bir insan.
Seviyor musun dedim. Ne yapmış bu size? Bir şeyler yapmış. Bir şeyler yapmış. Öncelikle siz çok değerli bir insansınız. Lütfen ve lütfen bunun farkına varın. Yani aklınızdaki kişi bunun farkında. Tamam mı? Seviyor musun diyorum. Evet, çok seviyorum dedi. İkiz Alev kartıyla beraber geldi ama bunu size söylememiş olabilir. Çünkü burada gördüğüm burçları da söyleyeyim. Koç burcu, Oğlak burcu olabilir. Biraz ya da bu insan bir yerde yönetici vasfına da sahip olabilir. Tamam mı? Bu insan gerçekten sizi çok seviyor. Böyle ikiz alev kartını göstereyim sevgili dostlarım. Ve bu insan şöyle söyleyeyim, siz gerçekten kültürel, ahlak seviyesi, duruşu olan çok muazzam bir insan mısınız? Çünkü mercek kartıyla geldi. Yani gözünde inanılmaz yücelmişsiniz. Bu insan biraz kaderci de bir insan. Sizinle hane yuva olabileceği inancı içerisinde de. Lakin arada kılıç üçlüsü gelmiş ya ve üçlü ilişkiyi anlatır. Yani üçlü ilişki lütfen başka bir partner olarak değil, aile bireyleri olabilir, arkadaşları, bir şeyler olmuş aranızda, negatif şeyler söylenmiş. Yani çok ağır sözler söylenmiş. Bunlardan bahsetti. Bir de dedi ki beklediği resmi bir evrak var bu insanın. Ama bu evrak şu an çok belirsiz bir evrak. Yani kafasını inanılmaz şekilde meşgul eden bir evrak. Ya siz bekliyorsunuz ya o bekliyor. Yani bir evrakla ilgili beklenilen bir durum var ama orası da belirsizlik var sevgili dostlarım. Peki bu insan sizden ne saklıyor diye soralım. Canlarım, bu okumanın enerjisine dahil olmak için lütfen kanalıma abone olup bu gönderiyi beğenip altına da çiçek diye, böcek diye yorum yazarsanız çok mutlu olurum. Bu arada 1500 lira para birikmiş. Bugün ayın 16, 17'si, şükürler olsun. Ben biraz ayın sonuna kadar yani daha birikeceğini düşünüyorum. Allah, yani şu anda 3 paket mamayı garantiledik Allah'ın izniyle. Ben de geri kalanını artık neyse kendi şeyimle karşılayacağım Allah'ın izniyle. Yani güzel şeyler yapacağız. Bir tane sevgili kardeşimle, aslında tesadüf diye bir şey yoktur, tevafuk vardır. Bir Instagram sayfası üzerinde bu sokak canlılarıyla ilgili paylaşım yapan, bayağı da takipçisi olan bir kardeşim. Şimdi ona da dedim. Ayarladığım Antalya'dan bir sevgili dostum var. Çanakkale'den. Buradaki ablama 2 kez gönderdim. Antalya'ya gönderdim. Şimdi başka bir arkadaşım da var. Yani kapımız çok şükürler olsun. Böyle her yere Allah'ın izniyle göndereceğiz. Birçok sonra bir de kış geldi. Mesela yazın ben balkonuma koyuyordum, gelmiyorlar. Çünkü dışarıda bir şekilde buluyorlardı. Şimdi havalar soğuduktan sonra bakıyorum böyle sırayla karnı doyuran gelip gelip gidiyor. Şükürler olsun. Daha çok, yani kışın daha çok ihtiyacımız olacak. Allah'ın izniyle hep beraber Bu diyorum ya, bu çorbada hepimizin tuzu olacak sevgili dostlarım. Yani gerçekten bu benim için çok çok önemli. Allah varlığınızı daim etsin. O hani o beğenme tuşunuz bile bize katkı sağlıyor. Gerçekten çok teşekkür ederim. Yani Allah varlığınızı daim etsin yani. Güzellikler getirsin size. Kalbiniz kadar ömrünüz olsun diyeyim. Ne diyeyim ben size? Mübarek cuma günü daha nasıl dua edeyim ben size? Hoş geldin paşam. Şimdi bu insan sizden ne saklıyor buna bakalım. Aklınızdaki kartlara da mı sevdiriyorsun? Enerjileri mi temizliyorsun? Annesinin kuzusu be. Akıllı ol. Ay. <laughs> Canım ya. <laughs> Bazen çok abartıyoruz evet, değil mi adam bile? Tamam diyor, seviyorsun hayvanları anladık diyor. Niye abartıyorsun diyor. O kadar sıkıntılı süreçler geçirdim ki yani çocuğum bile öteki odada götünü devirip uyudu, tamam mı? Şu Fidel'le Bulut geldiler, beni teselli ettiler o zor anımda. Yani ben bunların hakkını nasıl ödeyeyim ya? Nasıl ödeyeyim? Yani <clears throat> o yüzden benim için çok çok değerliler canlarım benim. Evlatlarım. Doğurmasam da evlatlarım benim. Şimdi aklınızdaki kişi sizden ne saklıyor diye soralım. Aklınızdaki kişi sizden ne saklıyor? Şu anda ölüm acısı gibi acı çekiyormuş. Biraz şeytanmış. Diyor mu sen şeytan? <laughs> Sen Nemrut. Bir 10 tane kart seçesim geldi yani. <laughs> Bakalım şey var ya, bütün şeyleri dökelim. 2, 4, 6, 7, 8, 9. Hadi bakalım bir 10 yapalım. Gene bir boğa burcu. Boğa, oğlak, yengeç, balık, akrep. Yani neredeyse <laughs> hepsini saydı. Ateş grubu yok bu. Kova, ikizler, terazi. Bize saydı şey. Ay. Şimdi canlarım. Bu insan ne saklıyor? Bu insan sizden ne saklıyor? Ne saklıyor dedik. Bir kitap kartı. Bu bir saklanan sırdır sevgili dostlarım. Şimdi gelelim canlarım. Bu insan sizden ne saklıyor dediğimizde bu insan size karşı çok derin duygular içerisindeymiş. Lakin bunu sizinle paylaşmamış, bir şey olmuş. Neden bu ölüm acısını yaşıyorsun sen? Şu anda bu ölüm acısını neden yaşıyorsun sen? Bir şeyler için çaba sarf etmiş. Diyor ki tutkum var. Anneyle ilgili bir şey söyledi. Kafam dedi çok karışık dedi. Ben seni çok seviyorum. Sana karşı çok derin duygularım var. Ama bunu bir anne dişil enerjiyle ilgili bir mevzudan dolayı karar alması gerekiyormuş. Dedi ki sana karşı sevgim, tutkum var. Kafam çok karışık. Bir şeyleri yerine oturtamamış. Diyor ki şu anda ölüm acısı gibi acı çekiyorum dediği süreç içerisinde.
Bu insan bir şeylere yapmış ama karşılığını alamamış. Ama bu karşılığını alamamasının sebebi de sinsi ve kurnazlığı sebebiyle. Orada bir tilkilik yapmış sevgili dostlarım. Diyor ki şeytan. Niye böyle şeytan dedin sen? Neyin şeytanlığı bu? Neden şeytan? Çünkü hani dedim ya siz... He. Şimdi sevgili dostlarım. Aklınızdaki kişi biraz narsist bir insan, tamam mı? Dedim ya hani siz çok değerli, çok muazzam bir insansınız. Bunun son derece farkında. Yaşanan süreçlerden dolayı sanırım siz arkanızı dönüp gittiniz. Şu anda ilişkiniz bir dönüşüm aşamasında ve yani dönüşüm aşamasında dedi ama bu yaşadığınız süreçlerin kaynağı da kendisinden, kendi yaptığı şeytanlıklardan dolayıymış. Bunu söyledi. Peki çocukla ilgili bir mevzu. Bu ne? Bu çocukla ilgili mevzu ne? Bir çocukla ilgili bir tamamlanma durumu var. Nedir bilmiyorum ama mevzu çocuk, tamam mı? Sen diyor bana karşı çok diyor dik bir duruş sergiledin. Benden dedi bir şeyler yapmamı istedin ama ben çocuk enerjilerindeydim. Bir şey yapamadım dedi. Halletmem gereken bir şey vardı. Bunu yapamadığını söyledi. Sizi gerçekten sevdiğini, sizinle hane yuva olmak istediğini söyledi. Tensel anlamda sizi çok özlemiş, bir şeyler olmuş ama arkasını dönüp gitmek zorunda kalmış. Ne olmuş bilmiyorum. Bunları sizden saklamış. Yani size karşı hala tutkusu, arzusu, isteği varken dönüp gitmek zorunda kalmış. Tamam mı? Yine babalığıyla ilgili bir şey dedi. Baba, baba, bu baba ne babası? Şam babası, iskele babası, ne babası? Bu babalığıyla ilgili bir mevzuda kafasında sürekli kavga ediyor sevgili dostlarım. Gelelim sizden ne saklıyor bu insan? Bu insan bir karar alması gerekiyormuş. Şu an muhakeme sürecinde diyor ki bir yol ayrımındayım. Ama diyor seni diyor böyle eli kolu bağlı çaresiz halde bıraktım diyor. Çocukla ilgili bir mevzular var diyor. Yani ya sizi çok özlemiş, evet bir somut bir adım atmam gerekiyor dedi. Seninle tamamlanıp aile olmak istiyorum ama şu anda küsüz dedi. Sizden sakladığı süreçler bu. Yani birçoğunu da zaten siz biliyorsunuz sevgili dostlarım. Sakladığı şeyler bunlarmış. Dediğim gibi elçiye zeval olmaz. Fide, Fidoz, anne, ne yapıyorsun kuzucuğum? Kartlardan <laughs> nasıl akmışsa can havli. Yarısını okumuşum yani. <laughs> Bakalım. Son olarak şeyi soralım canlarım. Olası süreçte siz ne yaşayabilirsiniz? Olası yakın gelecekte bu insanla ne yaşayabilirsiniz soralım. Olası yakın gelecekte bu insanla ne yaşayabilirsiniz? Olası yakın gelecekte. Olası yakın gelecekte bu insanla ne yaşayabilirsiniz diye soralım. Ya bu adam narsist. Adam demişim, çok özür dilerim ya. Bu aklınızdaki kişi çok narsist bir insan.
Tutusunu yediğim. Mevzu çocuk mevzusu sevgili dostlarım. Yani çocukla ilgili bir mevzu var. Ne olduğunu bilmiyorum. Şimdi ben bazen böyle <laughs> yazıyorum daha söylüyorum daha bir mevzu var. Aşağı yorum yazıyor işte o çocuk o çocuk değil falan diye bir gün bir hanımefendi <laughs> aramıştı. Kolektif açılım yapayım diyor ki o çocukla mevzu var ya şuydu falan dedim ki yani. Ya ne diyeyim yani. <laughs> Hay Allah. Güzel kalpler var ya. <laughs> Şimdi bununla da çocukla ilgili bir mevzu var. Şu anda dengesi kaçmış. Diyor ki tamam bu dengesizliğimi artık mezara koyacağım dediği bir süreç içerisinde. Tam merkezde sevgili dostlarım. Bu insan sizinle hane yuva olmak adına bir eylemi olacak. Ama diyor ki şu anda diyor evet olmayı çok arzu ediyorum. Hani oraya gelmeden önce şunu söyleyeyim. Bu insan biraz kaderci de bir insan. Yani kadere inanan da bir insan. Sizinle iki insan arasında, iki durum arasında kalmış. Diyor ki şu an bunları çözüme kavuşturacağım. Evet seninle ilgili bir kumar oynadım, bir risk aldım. Orada bir kayıp yaşadım. Ama diyor ne olursa olsun nihai sonuç. Diyor ki ne olursa olsun ben seninle ne yaşarsak yaşayalım tamamlanıp aile yuva olmak istiyorum dediği bir süreç içerisinde sevgili dostlarım. Elçiye zeval olmaz dediğim gibi. Şimdi başka ne bakabiliriz? Şunu soralım. Aklınızdaki kişi karşınızda olsaydı size ne söylerdi diyerek sonlandıralım okumamızı canlarım. Sevgili dostlarım, bu okumanın enerjisine dahil olmak için lütfen kanalıma abone olup bu gönderiyi beğenirseniz çok mutlu olurum sevgili dostlarım. Peki aklınızdaki kişi karşınızda olsaydı size ne söylerdi diyerek 5 tane kart seçeceğim. Şimdi bakalım. Şimdi canlarım. Diyor ki seni unutamadım dedi. Tek istediğim şey sensin dedi. Beklentilerini yerine getirebilir miyim bilmiyorum dedi. Seni seviyorum dedi. Ne yapıyorsam ikimiz için yapıyorum dedi sevgili dostlarım. Sevgiyle aldık, kabul ettik. Umarım sizin için bir çabası, bir emeği olur aklınızdaki kişinin canlarım. Sevgili dostlarım, okumamız bu kadardı. Geldiğiniz, beni izlediğiniz için, aşağıya like, abone olduğunuz için, like attığınız için ve yorum yazdığınız için gerçekten ve gerçekten çok teşekkür ederim. Allah varlığınızı daim etsin. Bugün yine Cuma günü, Venüs'ün günü ve dinimizin günü. Bu güzel günde Allah böyle kalbiniz gibi ömrünüz olsun diye dua ediyorum. Allah'a emanet olun. İyi günler diliyorum sevgili dostlarım.